Herkese merhaba. Finans Sohbetleri yine Fırat Turan'la birlikteyiz. Evet, bu sefer New York borsasına uzanacağız. Şu anda nasıl piyasa? Amerika'da, daha doğrusu S&P, Nasdaq, nasıl yorumluyorsun?
Yani aslında sanırım 2-3 ayın evveldi. İşte bu resesyon beklentileri, işte faiz artırım beklenti 75 bips mi olacak, 100 bips mi olacak? O işte yaklaşık birkaç hafta evvel konuşurken endeksler bunu fiyatlamışlardı. Kanaatimce, şahsi kanaatimce. Yine belki tekrarlayacağım ama 16.000'den işte 10.400'lere kadar gelen bir Nasdaq vardı. Keza %25 nispetinde geriye gelen bir S&P vardı. Şu an bizce yatay gidiyor. Hatta şöyle küçük orada bir toparlanma görüyoruz. Yani bizim sistemimizde haftalık bazda da long yönünde pozisyonlar açılabilir. Yalnız çok dikkatli olunmalı şahsi kanaatimiz. Buralarda küçük küçük pozisyonlar görüyoruz, tanıklık ediyoruz.
Peki 24 yıllık Federal Rezerv Bankası'nda çalışmış olan Vincent Reinhart, Yahoo Finance'a yapmış olduğu bir açıklamada yeni kayıtlardaki en uzun durgunluğa girebiliriz diye bir yorumu var. Böyle bir beklenti var mı yoksa bu sadece şey mi, bir analitik bir şey mi?
Olabilir. Şöyle ki çok büyük işte Bridgewater's'ın yöneticisi Ray Dalio, onun da işte makalelerini baktığımızda, incelediğimizde evet çok büyük bir resesyon bekleniyor, fiyatlanıyor. Sanırım 10 milyar üzerinde özellikle Eurostoxx Avrupa'da çok büyük bir resesyon bekliyor. 10 milyarın üzerindeydi açtığı kısa pozisyonlar. Tabii ekonomi tarafını ekonomistlere bırakmak lazım ama trading tarafında birçok trader, takip ettiğimiz trader'ın kısa short pozisyon, yani satış yönünde pozisyonlar açtığını görüyoruz. Dolayısıyla bu açıkçası ekonomistlerin tespitini doğrulayacak nitelikte pozisyonlar bunlar. Çok büyük 10 milyardan bahsediyorum. Dolayısıyla bir resesyon bekleniyor kapıda. Türkiye üzerinde biraz daha farklı ama Türkiye'yi ayrıştırmak lazım. Çünkü biz çok yüksek enflasyonla büyümeye doğru gidiyoruz. Öyle bir yapı görünüyor şu an.
Evet. Peki bu birazcık da belki teknik bir soru olacak ama Apple hisse geri alımlarıyla finanse etmek için 4 parçalı tahvil satışına hazırlanıyor. Ve hatta bu borsa komisyonlarında konuşulan yapıya göre yaklaşık 5,5 milyar dolarlık bir hisse geri alım üzerine tahvil satışı planlıyor.
Hı hı.
Bir şirketin kendi hisselerini alması ya da temettü dağıtması için tahvil satışına gitmesi nasıl bir süreç?
Hı.
Bu yapılan bir şey mi genelde?
Görüyoruz, bunu görüyoruz. Türkiye'de de görüyoruz, gözlemliyoruz. Borçlanmayla, banka kredisiyle, burada işte tahvil borcuyla geri alım planlanıyor. Ya Amerikan sistemine bakacak olursak aslında Amerika'da evet çok büyük bir hisse senedi piyasası var. Buradaki alımlar aslında portföy yönetim şirketleri, emeklilik fonları, bu işte 401(k) denen emeklilik fonları alıyorlar. Amerikan sistemin özelliği zaten sürekli büyüyen bir hisse senedi piyasası. Burada çok yüklü alımlar da gerçekleşiyor. İşte bakıldığında 3-4 tane büyük fona 9-10 trilyon dolar her biri aktif varlık yönetiyorlar. Bunlar muazzam rakamlar. Bakın 9-10 trilyon dolardan bahsediyorum.
Müthiş.
Dolayısıyla Apple ölçeğinde işte 2 trilyon doları aşan market cap'le Böyle bir alımın olması da gayet doğal. Çünkü sistem orada sürekli bir yanlış anlaşılmasın ama Ponzi gibi hareket ediyor.
Hmm.
Sürekli kendi geri alımlarını yaparak oradaki fiyatları, market cap'lerini büyütüyorlar. Böylelikle ekonomi de büyümüş oluyor. İşte şirketlerin değerleri de artmış oluyor. Değerleri maksimize edilmiş oluyor. Türkiye'de örneklerini görüyoruz bunun.
Peki ben mesela S&P'ye baktığım zaman yani Amerikan borsalarındaki diğer senetlerde zaten hemen hemen diğer borsalar da aynı şekilde ilerliyor. Mesela 2001 yılında bir kriz oldu, bir düşüş oldu. Yani o grafiğe baktığımızda. Sonra 2008'e kadar bir fişek gibi bir yukarı çıkış. Ondan sonra mortgage krizi 2008 çakı bir ölçüde hani genel şeye baktığı zaman çok az düşmüş. O düşüşün bir 3 katı daha alım gelmiş. Yani bak genel açıdan Amerika sürekli artıyor. Yani öyle bir dünyada öyle bir borsa çeşidi yok yani.
Doğru.
Bunu nasıl başarıyor Amerika? Aslında bunun formülü ne? Yani tamam Amerika'nın bir güvenli liman stili var. Fakat her seferinde de yukarı doğru gidiyor. Yani bunun bir şekilde belli bir ölçüde dengelenmesi gerekmiyor mu?
Doğru, bu çok güzel bir soru Ertan Bey. Aslında dediğiniz gibi bu işte bugün de konuşulan resesyon, işte endeksler %20-25 aşağı geldi diyoruz. İşte oradaki S&P, Nasdaq endeksleri. Keza işte geçmişte de 2000 dotcom krizinde çok daha keskindi tabii. %50-60'lara varan bir aşağı geri çekilme sanırım Nasdaq'ta daha da yüksekti. Öyle hatırlıyorum.
Evet.
2008 keza öyle. %50 üzerinde değer kaybeden bir Dow Jones endeksi vardı. Ama tabii bu endeks yani fiyat grafiklerini böyle 30 yıllık 50 yıllık açtığınız vakit bunlar aslında yükselen trend içinde çok küçük geri çekilmeler olarak görünüyor. Bu geçtiğimiz günlerde, şu an içinde yaşadığımız günlerde bundan 5 yıl sonra çok küçük böyle hani bir şey olarak, çentik olarak grafiklerde belki yerini alacak.
O zaman yani 20, yaklaşık 87'den beri diyelim Amerikan borsası aslında gizli şekilde çok ciddi bir güven telkin edebilmiş oluyor gördüğümüz kadarıyla. Yani her düşüş sanki o belki bizim için çok küçük bir zaman aralığı ama yani bir yıllık bir düşüş oluyor ya da 6 aylık bir düşüş oluyor.
Daha yüksek.
Ondan sonrasında beklenti adeta sonraki yıllarda daha büyük kazanç olma şeklinde yönelebiliyor diyoruz.
Ya bunun tabii şöyle 2008-2009 ne oldu? Evet, işte politika faizleri orada 0.25'e geldi. Yaklaşık 2008, 2009'dan 2015'e kadar 6-7 yıllık periyotta politika faizi burada kaldı. Yani 0.25, yani likidite o kadar fazlaydı ki dolayısıyla likiditenin bir yere gitmesi gerekiyordu. O da hisse senetleri oldu. Geçmiş dönemde de öyle. İşte 2000 nokta krizini düşünecek olursak orada da niye geri çekildi endeks? Bir varlık balonu vardı. İşte politika faizleri sanırım 96 Greenspan olması lazım. 96 Aralık ayıydı. Yanılmıyorsam işte bu çok bütün kitaplarda böyle geçen akıl dışı çılgınlık diye bir ifadesi var.
Hmm.
Akıl dışı coşku diye bir ifadesi var.
Hmm.
Borsalardaki varlık fiyatlamalarının akıl dışı coşku olarak niteliyordu. Ama o bunu söyledikten sonra işte teknoloji borsası 3 yıl boyunca yükselmeye devam etti.
Yani aslında piyasa bir şeyleri fiyatlıyor. O fiyat bazen çok düşük, bazen çok yüksek oluyor ama o yönelim uzun süre devam edebiliyor. Yani aslında şunu söylüyoruz. Biz de mesela modelimizde fiyatlandırma bizim çıkış noktamız orası. Yanlış fiyatlandırmış olan varlıkları bulmaya çalışıyoruz. Ama şunu kabul ediyoruz baştan. O yanlış fiyatlandırma çok uzun süre devam edebilir. Dolayısıyla siz orada belirlenmiş bir risk yönetimiyle hareket etmelisiniz. Yani bunu bireysel yatırımcılara da böyle kısaca parantez içinde ifade edebiliriz. Yani mutlaka yaptığınız şey doğru olabilir. Zamanlamanız yanlış olabilir. Mutlak suretle tezinizi sürekli tazelemeniz gerekiyor, yenilemeniz gerekiyor. Belki o fikri bir süreliğine çöpe atmanız gerekiyor. Tekrar kullanabilirsiniz sonrasında.
Borsada işlem yaptığımız zaman aslında çok sabırlı olmamız gerekiyor. Hep de biz sabahları hep sohbet ediyoruz bu konuda. Günlük bir beyin fırtınası yapıyoruz. Mesela ben bugün bir grafiği inceleyeyim dedim. Meraktan. Yine konusu olduğu için Apple'a girdim. 2003 yılında işte o zaman sıfır bir araba almasam da Apple'a bütün o parayı koysam şeklinde bir hesaplama yaptım. Yaklaşık Türk parasıyla 600 milyon TL'lik bir rakam çıktı. Şimdi hani kripto piyasalarda hep diyoruz ya 10x'ler, 100x'ler, 500x'ler. O zaman 2003 yılında mesela Apple borsası, Apple hissesi 0.10 dolarmış. Yani 10 sent. Şu anda yani 180'lere çıktı, 160'larda dolaşıyor. Bu bize şeyi göstermiyor mu? Çok büyük bir sabırla belki beklense iyi bir hissede çok büyük gelirler elde edebilir, değil mi?
Çok doğru. Yani zaman ufku, eğer siz bir hisse senedi yatırımcısıysanız uzun soluklu bir defa bu hikayeye bakmanız lazım. Hep söylüyoruz, nakit varlıklarınızın çok belirli bir kısmı, yani kişiden kişiye, yaşa göre değişecektir, zaman ufkuna göre değişecektir. Belli bir kısmıyla hareket etmesi lazım. Uzun soluklu düşünmesi lazım. Yani sisteminiz size sat da diyebilir ama sizin piyasaya genel bakışınız çok uzun vadeli olması gerekiyor. Acı eşiğiniz düşük olabilir ama piyasaya bakışınız çok uzun soluklu olmalı. Doğru, tabii şöyle bir şey. Biz bugün Apple'ı görüyoruz. Apple gibi belki o dönemde yüzlerce şirket vardı. Birçoğu da bugün yok. Yani hep biz diyoruz ya, bugünden geriye dönüp bakıyoruz. Belki Apple'ın döneminde o ölçekte şirketlerin 100 şirketten 90'ı yok. Onu da bilmiyoruz.
Doğru.
Böyle bakmak lazım. Yani hep geri, yani bugünden geçmişe bakış bize bir şey evet söyler ama aslında hikayenin bütünüyle ilgili de bilgi vermez. Onu da altını çizmek lazım.
Peki mesela bu tip analitik araştırmalardan sonra özellikle borsada işlem yapmak isteyenlerin danışabilecekleri böyle analitik ya da algoritmalar, daha önce de konuşmuştuk bu konuda.
Hı.
Bu konudaki gelişmeler ne olacak yakın bir zamanda? İyice bilgisayar teknolojisi de gelişiyor. Yani bu kadar geriye doğru belki araştırma yapacak ya da KAP'taki bilgileri alacak. İşte NEC galiba, değil mi Amerika'da da? O tip, SEC, pardon, SEC yanlış söyledim, evet.
SEC. Security Exchange Commission bildirimleri.
Dolayısıyla bunların Aynı şekilde hizmet vereceği algoritmalar var mı ya da nasıl bir, bu sektör ne durumda şu anda?
Aslında var. Hani şöyle biz de görüyoruz, gözlemliyoruz. Hani bu tip böyle ağırlıklı fiyat datasından, tarihi fiyat datasından beslenen algoritmalar var. Ama tümünü yapan yani bu işte hem fundamental bir analiz yapacak, hem katalist arayacak, bir itici güç, bir momentum arayacak. Hem de işte fiyat datasıyla bu teyit edilecek, doğrulanacak ve bir arkada bir para yönetimi olacak. Birkaçını, 3-4'ünü yapan, aynı anda yapan var mı? Bunu bilmiyorum. Ama mutlaka vardır. Mutlaka olmalı. Biz de gözlemliyoruz. İşte bunları tabii ki bireysel yatırımcılar takip edebilirler. Burada şeye bakmak lazım. O sistemin geçmişe dönük testleri çok önemli bizce. Yani geçmişe, yani bence çünkü şöyle herkes 6 ay süreyle para, bence piyasada herkes 6 ay 3 ay süreli para kazanabilir. Belki paranızı 3-5 işte genç arkadaşlarımız hep böyle 10'a katlama, 10x olsun paramız, 15x olsun öyle bir hikaye peşindeler ama belki biz bile işte ne bileyim ya da bir arkadaşımız bile işte 3 ay sonra bir şey alır ve o 10-15, 15x olabilir ama önemli olan burada bunun sürekli halde yapılması. Yani uzun soluklu, işte siz bunu 10x değil de bir defada işte %50 getiri sağlıyor musunuz, reel getiri ve bunu işte 10 yıl 15 yıl perspektifle yapabiliyor musunuz? Bunu sağlayacak bir algoritma var mı? O yüzden bence bu algoritmaların geriye testleri, yani geriye dönük testleri mi deniyor? Evet, back testlerin çok iyi yapılmış olması lazım. Şeffaf olmaları lazım. Olabildiğince tabii ki kural seti paylaşılmayacaktır. Piyasada bu tip algoritmalar mevcut.
Geçen günlerde bir hesap yapmıştık oturduğumuz yerde. 10 bin doları işte senede 6 ayda %50 mi? O nasıl bir hesaptı? Hani 10 bin doları istikrarlı biçimde çok düşük miktarlarda yaptığınız zaman bir rakam çıkıyor. Onu bize, seyircilerimize paylaşabilir misin? Nasıl oluyor?
Ya basit, hani hep arkadaşlar söylüyorlar içimizde de genç arkadaşlar işte biz işte 10x 10 biz diyoruz ki biz de şunu söylüyoruz. Yani siz iki katı bir yılda 360 günlük periyotta iki katı yapabiliyorsanız bu zaten 5 yılda 30'dan fazla bir getiri, yani %3000'den fazla, %3200 hatta tam olarak bir getiri sağlamış olursunuz burada.
3000.
Ana paranızı büyütmüş olursunuz bu rakamı.
Tabii bu sabrı gösterecek kimse yok. <laughs> Hemen insanlar tabii 5 yıl.
Tabii 5 yıl, bakın bu bile 5 yıllık periyot. 5 yıl ki piyasalar için kısa bir periyot. Bunu 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl olarak görmek lazım ki genç arkadaşların önünde uzun yıllar var. Bunu yapmak için imkanları el veriyor aslında.
Peki şimdi gençlerden açılmışken bir daha yeni borsaya giren bir yatırımcı, genç yatırımcı parasının ne kadar kısmını ilk başlarda değerlendirmesinde fayda var?
Ya genç ve yeni bir, şimdi şöyle bir defa gençse zaten geliri doğal olarak düşük olacak. Yani yeni arkadaşlarımızın gelirleri düşük. Dolayısıyla bence arta kalan paranın tümünü koyabilir. Yani nakit ihtiyacını işte o aylık, o birkaç aylık nakit ihtiyacını düştükten sonra elinde kalan paranın tümünü koyabilir. Çünkü borsa gerçekten önemli bir yatırım mecrası bizce. Türkiye'deki şirketler üzerine de bakacak olursak işte Borsa İstanbul'umuza, Türk borsamıza çok ucuz. Yani düşünüldüğünde bugün işte 5 FK, işte Koç Holding'e bakalım. Yani market cap'i en yüksek şirket, likiditesi derinliği en yüksek şirketten bahsediyoruz. Koç Holding ülkemizin en güzide gruplarından bir tanesi, belki en önemlisi. Ama işlem gördüğü fiyatlar çok üzücü. 5 FK altında işlem görüyor. Demir çelik sektörü işte. İşte geçen yılda da bahsettik. Tamam, çok büyük ralliler yaptı ama bakıldığında demir çelik sektöründe çok ucuz, maalesef ucuz fiyatlanan şirketlerimiz var. Dolayısıyla genç arkadaşlarımız için çok önemli bir yatırım mecrası. Uzun soluklu bakmak lazım, sabırlı olmak lazım. Sizin dediğiniz örnekteki gibi, Apple'daki gibi. Yani biz tabii ki geleceğin Apple'larını bilmiyoruz. Ama şöyle bireysel yatırımcı şöyle bir yaklaşım. Opsiyon gibi bakabilir. Yani opsiyon ne? Aslında teknik olarak bize bir varlığa dayalı, işte dayanak bir varlık olsun bu. İleri vadede alım veya satım imkanı veren, imtiyazı veren aslında bir sözleşme, türev sözleşme. Basit, en basit tanımıyla. Yani bu bizim borsamızdaki şirketlerimize bir opsiyon olarak bakabilirler. Yani bunu alıp vade gözetmeksizin ellerinde tutup paralarını da belli bir nispetinde tabii parçalayarak, bölerek gelecekteki işte o elde edecekleri karları, nakit akışları, şirket değerini yükselteceği varsayımıyla bu şekilde yatırım yapabilirler.
Aynen.
Umarım, tabii ki teknoloji şirketlerini düşünüyorum. İnşallah geleceğin Apple'ları ülkemizden, memleketimizden çıkar.
Evet. Evet. Evet, çok çok teşekkürler keyifli sohbet için. Devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim Ertan Bey.
Evet, kanalımızı takip edin. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenilerinizi de bekliyoruz tabii ki. Herkese bol kazançlı, sağlıklı günler. Görüşmek üzere. Bozmayalım çünkü devamında slow motion yapıyorum. Sanki konuşalım diye devam ediyormuş gibi.
Teşekkür ederim Ertan Bey.
Kamera yukarıda falan filan gibi.
Çok teşekkürler.
Çünkü son kısma şey koyuyoruz. Ekran kartı koyuyorum. Daha önceki programların tanıtımını koyuyoruz ya. O yüzden bu kısmı biraz uzun tutuyorum. İşte devam edelim gibi. <laughs> Şimdi bir yandan da kayıt yapalım. Evet, teşekkürler. Güzel oldu. Yani.